Öderiz. Merteb abi seni de çekeyim mi? Çekeceğiz.
1, 2, 3'te var çekeyim.
Çekeceğim mi daha?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Güzel, evet. Geçen sene buradaydık, tekrar buradayız. Galatasaraylı taraftarlarla, çünkü onların da bu şampiyonlukta çok büyük payları var. Onlarla birlikte olmak tabii ki burada güzel. Onlarla birlikte güzel bir gece geçireceğiz. Şampiyonluğu kutlayacağız. 5. yıldız, 25. şampiyonluk. Hedef 26. Yine 26 şampiyonluk için de tekrar onlara burada söz vermek istiyoruz.
Yeni sezon hazırlıkları başladı mı hocam?
Hazırlıklar 4 Temmuz'da başlıyor. Ondan sonra da yeni sezona en iyi şekilde hazırlanacağız.
Transferle alakalı neler söylersiniz?
Transferle alakalı çalışmalarımız sürüyor. En kısa zamanda bununla ilgili çalışmaları yapacağız. Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir gece. Burada Bodrum'daki Galatasaray'da sarı kırmızı renklere gönül veren kardeşlerimizle beraber 25. şampiyonluğu ve 5. yıldızı kutlayacağız. Ben bu geceyi organize eden bütün arkadaşlarıma, emeği geçen herkese büyük bir teşekkür gönderiyorum. Geçen sene de gelmiştik, ondan evvel de geldik. Burası bizim uğrumuz. Buradan şimdi kutlamaları yaptıktan sonra 26. Şampiyonluğumuz için çalışmalara başlayacağız. İnşallah seneye de buradayız.
Başkanım, şampiyonluk çalışmaları kapsamında Osimhen yine gündemde.
Yani
Forma tanıtımlarında Osimhen'in forması gündem oldu. 2026 yılında Osimhen'in adı geçecek mi, görecek miyiz? Neler söylersiniz?
şimdi Osimhen'le ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii kendisinin vereceği bir karar, onu bekliyoruz. İnşallah Güzel bir sezonda kadromuzu bozmadan devam ederiz.
Peki Petrovic ile alakalı kaleci
Varsa son bir soru.
Kaleci çalışmamız da devam ediyor. 4-5 tane alternatifimiz var. Dolayısıyla onu da bittiği zaman size söylerim yani.
kadro ağırlığı Şampiyonlar Ligi'ne göre mi olacak başkanım peki?
Tabii tabii. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Direkt katılacağız. Galatasaray'ın misyonu Avrupa'da başarılı olmak. Bu sene de hem ligi hem Avrupa'yı hem de Türkiye Kupası'nı kovalayacağız. Başarılı bir sezon geçireceğimizi umuyorum. Biz yönetim olarak arkadaşlarımla beraber bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim amacımız bugün burada olduğu gibi Galatasaraylıları sevince boğmak, onlarla şampiyonlukları kutlamak. Ben buradan bu güzel gece için Cankat kardeşime, sevgili eşine de teşekkür ediyorum.
Başkanım, siz de böyle alabilir miyiz size zahmet?
Evet.